Siz de sıcaklarda bunaldım, aman nereye gideceğim, nerelere gezsek, sıcak, üf, yandım bittim diyorsanız, eğer yolu gözünüz alırsa ki aslına bakarsanız çok da fazla uzun değil, yirmi dakikalık yol, biraz dikkat etmeniz lazım sadece. yirmi dakikanın sonunda bu mağaraya gelebilir. on yedi derecelik doğal klima havasıyla bu mağarayı gezebilirsiniz. Merhaba değerli izleyenler, Haber Milas'ta yepyeni bir programla karşınızdayız. Memed'le Gezipduruz programında Milas çevresinde ve Bodrum çevresinde, tabii ki Muğla genelinde gezilebilecek, görülebilecek yerleri sizler için araştıracağız, gezeceğiz. Sizler de bu konuda bizlere fikir verebilirsiniz. Ve ilk programın ilk yeri, ilk gezeceğimiz yer İncirliin Mağarası olacak. İncirliin Mağarası Gökçeler Kanyonu'nda. Gökçeler Kanyonu kış aylarında su açısından önemli yerleri var. İşte akan dereleri var ve tabii ki koyun göleti var. Ama yazın tabii ki İncirliin Mağarası ziyaret edilebiliyor genellikle. Gelin bakalım İncirliin Mağarası'nda neler varmış. İncirliin Mağarası'na nasıl gelebilirsiniz? Biz Milas'tan çıktık yola. Baharı Kavşağı'ndan Ağaçhöyük Mahallesi'ne doğru devam ettik. Ağaçhöyük Mahallesi'nden sonra Gökçeler Mahallesi ve tabii ki bulunduğumuz alanda Gökçeler Kanyonu var. Yaklaşık bir yirmi dakikalık yolculuğun ardından, bu arada on beş kilometre Milas'la İncirliin Mağarası'nın arası, bulunduğumuz noktaya geldik. Şu anda kanyonun ve İncirliin Mağarası yolunun hemen başlangıç noktasındayız. Yol, patika, şose, artık ne derseniz, aslına bakarsanız sadece insanların yürüyebileceği ve çok da güvenli olmayan bir yol. Yani güvenli olmayan yol derken ayakkabılarınızın spor ayakkabı olması lazım. Kesinlikle altı düz ayakkabı olmamasına özen gösterin. Gelin yürüyelim bakalım İncirliin Mağarası'nda ne kadar mesafemiz var ve İncirliin Mağarası'nda bizi neler bekliyor. Evet değerli izleyenler, kanyon terasının yanından yürümeye başladık ve ilk basamaklar geldi önümüze, merdivenler. Ahşap kalaslar var, ahşap kalaslarla desteklenmiş merdivenler. Ve şu anda İncirliin Mağarası'na doğru ilerliyoruz. Yolda merdivenler var, görmüş olduğunuz gibi basamaklar ve uçları e, desteklenmiş, ahşap kalaslarla desteklenmiş. Aynı zamanda borular da devam ediyor. Sağımız ve solumuz görmüş olduğunuz gibi yeşillik. Alabildiğine ağaç, çalı, çırpı, aklınıza ne geliyorsa var. Devam edelim mağaraya doğru. Şu anda en fazla merdivenin olduğu noktadayız ve yine buraya dinlenmek için hemen yolun kenarına bank koymuşlar. Sessizlik inanılmaz. Sadece kuş ve böcek sesleri var. Eğer kendinizi dinlemek istiyorsanız her ne kadar yorucu olsa da bu yolda yürümeye, hatta buralarda dinlenip kendinize gelmeye ihtiyacınız var. Evet, her tarafta yapraklar. Artık bahar da bitti, yaz geldi. Şu manzaranın güzelliğine, şu dalın oluşturduğu manzaranın güzelliğine bakar mısınız?
Evet değerli izleyenler, İncirliin Mağarası'na geldik sayılır artık. Birkaç metre kaldı. Arkamda görmüş olduğunuz bina kapıları taş. Zamanla kullanılıyormuş. Anladığımız kadarıyla görüntüye bakarsanız şu anda kullanılmıyor ama çok otantik, çok değişik bir görüntüsü var. Sanki eski filmlerden ya da çizgi filmlerden fırlamış gibi. Ve işte İncirliin Mağarası'nın bulunduğu yere geldik değerli izleyenler. Dinlenme alanları var. Geldiğiniz zaman dinlenebilirsiniz. Suyunuzu içebilirsiniz. Bulunduğumuz alanda suda bulunan gişe var. Hemen geliyorum. Merhaba, kolay gelsin. Ee, gezeceğiz ama bilet fiyatı ne kadar?
Giriş kişi başı elli lira, sıfır altı yaş ücretsiz.
Hı hı.
Böyle.
Haftanın kaç günü aç?
Haftanın altı günü açık, bir günü kapalı. Belki ileriki zamanlarda o da her gün açık olabilir.
Hı hı.
Şu an cuma günleri kapalıyız.
Ha, Cuma günleri kapalıyız. Geri kalan altı gün gelip İncirliin Mağarası'nı ziyaret edebiliyoruz. Evet değerli izleyenler, yürüyüp geldikten sonra söylemiş olduğum gibi İncirliin Mağarası'nın girişinde böyle dinlenme alanları var. Hemen kapının önünde. Sizler de burada dinlenebilir, yorgunluğunuzu atabilirsiniz. Çünkü belli bir yoldan geliyorsunuz, patika yoldan. İnsan ister istemez yorulabiliyor. Bu alan saat beşten sonra güneş oluyormuş. Onu öğrendik. Saat beşten önce gelirseniz bu alanda güneşle karşılaşmanız da pek mümkün değil. O açıdan da serin oluyor burası. Onu da belirtelim ve suyumuzu içelim. Ve işte değerli izleyenler, İncirliin Mağarası'ndayız. Giriş kapısındayız. Gelin bakalım içeride neler var. İncirliin Mağarası'na girmiş bulunmaktayız. Tam olarak giriş bölümündeyiz. Ve hemen sağ tarafta aslına bakarsanız ilgimi çeken diyeceğim de daha çok tepkimi çeken bir nokta. Gelmiş vatandaşlar buraya aşklarını, sevdalarını, isimlerini kazımışlar. Allah ne verdiyse. Bu arada İncirliin Mağarası tamı tamına sekiz bin yıllık. Yani milattan önce altı bin yılına tarihlenen bir mağara ve Neolitik çağa tarihleniyor. Ama gelmişiz sekiz bin yıllık bu mağaranın duvarlarına ismimizi, soy ismimizi, onu bunu kazımışız ve aslına bakarsanız mahvetmişiz. Gerçekten yazık.
Ayrıca dışarısı otuz yedi derece, amiyane tabirle yanıyor aslına bakarsanız. Bugünlerde havalar çok sıcak biliyorsunuz Ege bölgesinde ve özellikle Milas'ta. İncirliin Mağarası'nın içi on yedi derece. on yedi derece sıcaklık, bildiğiniz aslında klima havası. Siz de sıcaklarda bunaldım, aman nereye gideceğim, nerelere gezsek, sıcak, üf yandım bittim diyorsanız, eğer yolu gözünüz alırsa ki aslına bakarsanız çok da fazla uzun değil, yirmi dakikalık yol. Biraz dikkat etmeniz lazım sadece. yirmi dakikanın sonunda bu mağaraya gelebilir. on yedi derecelik doğal klima havasıyla bu mağarayı gezebilirsiniz. Demirden yapılma merdivenlerden iniyoruz, merdivenlerden çıkıyoruz ve sekiz bin yıllık mağara içerisinde sizler için gezmeye devam ediyoruz İncirliin mağarasında. sekiz bin yıllık mağara dedik, sağına soluna artık nasıl atlayıp zıpladılarsa bir şekilde çoğu yerine isim yazmayı becermişiz, başarmışız ama gerçekten hoş değil. Ve değerli izleyenler görüyorsunuz doğal sarkıtları, dikitleri onlarca var ve tavan yüksekliği oldukça fazla. Muhteşem bir görüntü, çok da güzel ışıklandırılmış. Bu tarihi kalıntılara hiçbir zarar vermeyecek şekilde ışıklandırılmış bu arada. Bunu özellikle belirtelim. Gezerken gerçekten insan gördüğü manzara karşısında büyüleniyor. Zaten büyülenmemek elde değil. Damla Taş kısmına geldik burada. Damla Taş Galerisi deniliyor ve hemen aşağıya bakıyoruz. Biz çok ilginç bir milletiz her zaman olduğu gibi. Burada su vardı. Şu anda su yok ama bakın beş T L'ler, on T L'ler, bozuk paralar yani madeni paralar hepsi burada ama su yok. Ve hemen karşısı ilerisi Damlataş Galerisi jeolojik oluşumları devam ettiği için turizme açılmamış. Orası da ileride oluşumunu tamamladığında büyük bir ihtimalle açılacaktır ziyarete. Geldik İncirliin Mağarası'nın içerisinde yüz elli beş metrelik yürüyüşün sonuna. Bulunduğumuz alan gösteri salonu. Burada da yazıyor zaten. Etrafa baktığınızda görüyorsunuz. Buradan daha ileri gidilmiyor. üç yüz kırk beş metre uzunluğunda olduğunu söylemiştim, bahsetmiştim. Eğer istenilse o uzunlukta açılabiliyordu burası ama yüz elli beş metrede kalmış. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda açılabileceği de belirtiyor, belirtiliyor. Bunu özellikle hatırlatmış olalım. Gerçekten görülmeye değer muhteşem manzaralar ve görüntüler var. Sizleri de buraya davet ediyoruz. Şimdi geri dönüş yapmak üzere devam edeceğiz. Yola çıkıyoruz. Evet değerli izleyenler, İncirliin Mağarası'nı gezdik. Dönüş yoluna geçtik. Yavaş yavaş geliyoruz ama tabii yokuş çıktığımız için ister istemez yoruyor.
Yeşilliklerin içinde çok güzel ama ya.
Ya bir de yağmurlu hava bura mükemmel oluyor.
Evet değerli izleyenler, Gökçeler Kanyonu'ndaki İncirliin Mağarası ziyaretimizi tamamladık ve kanyon yolundan geriye döndük. Bu arada Gökçeler Kanyonu tahminen on bir kilometre uzunluğuna sahip çok özel muhteşem manzaralara sahip bir kanyon. Kanyonda koyun göleti gibi gezilebilecek, görülebilecek yerler var ama artık yaz mevsimindeyiz. Aslına bakarsanız yaz mevsiminde gezebileceğiniz tek yer, en güzel yer İncirliin Mağarası. Başlama noktasındayız. Az önce buradan başlamıştık. Araçlarla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Özellikle bunu belirtelim. Ve hemen birkaç metre sonrasında İncirliin Mağarası'na doğru devam edebiliyorsunuz. Ve yine başlangıç noktasında Kanyon Teras isminde bir restoran var. Sabah kahvaltısı, çay, işte yemek, ızgara çeşitleri ne ararsanız burada dinlenebilir ve onların tadına bakabilirsiniz. Ve tabii ki terastan az sonra birlikte o tarafa da geçeceğiz. Muhteşem kanyon manzarasını izleyebilirsiniz. Evet değerli izleyenler, Memed'le Gezipduruz programının ilk bölümünde İncirliin Mağarası'nı ziyaret ettik sizlerle birlikte. Biz çok keyif aldık, umarız sizler de keyif almışsınızdır. Hepinizi İncirliin Mağarası'na davet ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle sizleri Gökçeler Kanyonu'nun eşsiz manzarasıyla baş başa bırakıyoruz.